Merhaba değerli izleyenler. Yeni bir Geniş Açı programıyla sizlerleyiz. Bugünkü yayınımızı Gülümse Kafe'den gerçekleştiriyoruz efendim. Konuğumuz diyetisyen Seda Solak hanımefendi. Hoş geldiniz Seda Hanımcığım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de harikayız efendim. Evet, konuya geçmeden evvel izleyenlerimiz sizleri tanımak ister. Seda Solak kimdir efendim?
Kısaca kendimi tanıtmak gerekirse, ben diyetisyenim Seda Nur Solak. Lisansımı Mardin Artuklu Üniversitesi'nde tamamladım. Aynı zamanda fitoterapi, aromaterapi alanlarında eğitimler aldım. Hali hazırda şu an yeni kurduğumuz bir derneğimiz var. Türkiye Diyetisyenler Birliği Derneği. Bu derneğin kurucu üyelerinden biriyim. Aynı zamanda federasyon başkanlığını yürütüyorum. Mesleğimiz açısından güzel yerlere gelmek için güzel hedeflerimiz var. Güzel adımlar atıyoruz. Danışanlarımla çok güzel ilerliyoruz. Bireylerin hem fiziksel hem de ruhsal açıdan güzel bir hayat sürdürebilmeleri için onlara rehberlik ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Çiçeği burnunda bir diyetisyen hanımefendiyle birlikte söyleşimize devam edelim. Evet, ilk soru olarak başlayalım. İnsanların diyet ve diyetisyen kavramlarına bakış açısını nasıl değerlendiriyorsunuz Seda Hanımcığım?
Genellikle çok fazla yanlış bir algı var. Diyeti sadece kilo vermek açısından sürdürülen bir süreç olarak diyetisyeni de buna yardımcı profesyoneller olarak düşünülüyorlar. Ancak her ikisinin de kapsamı çok farklıdır. Diyetisyenler sağlıklı yaşamın sürdürülmesinden, kronik hastalıkların beslenmesine kadar birçok alanda aslında insanlara hizmet vermekte.
Evet. Evet, ikinci soru olarak diyetisyene gitmekle ilgili yanlış algılar nelerdir diye bir soru yöneltmek istiyorum.
İlk olarak diyetisyene sadece zayıflamak isteyen kişinin gitmesi öngörülüyor. Yani bu düşünce var insanlarda. Halbuki bu çok yanlış bir düşünce. Diyetisyenler sporcularla, sporcu beslenmesiyle, çocukluk dönemi beslenmesi, aynı zamanda kronik hastalıkların beslenmesi, gebelik dönemi beslenmesi olmak üzere birçok alanda birçok kişiyle beraber çalışıyor.
Hı hı.
O yüzden sadece kilo vermek veya kilo sorunları yaşayan insanların değil de hayatımızın birçok alanını idame ettirirken diyetisyenle beraber çalışabiliriz aslında. Ve diyetisyen her şeyi yasaklar, her şey sıkıntı olur, günlük hayatıma devam edemem diyetteyken gibi düşünceler çok fazla vardır. Ama bunların hepsi bir yanılgıdır.
Hı hı. Evet, toplumda yanlış anlaşılan doğrular.
Evet.
Evet.
Şu anda popüler olarak aralıklı oruç ve ketojenik diyet gibi yaklaşımlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Aralıklı oruç ve ketojenik diyet belirli gruplar için evet çok uygun bir diyet yöntemidir. Ama bunu her grup için olumlu bir şekilde tamamen destekleyemeyiz, isteyemeyiz yani. Çünkü diyetler bireye özeldir, kişiye özeldir. Kişinin sağlık geçmişi, şu anki hastalık durumu, kronik hastalığı olup olmaması, yaşam tarzı kişinin kendi diyetini belirleme sürecidir aslında.
Hı hı, hı hı.
Ve biz bu süreçte çok daha uzun vadeli, çok daha sürdürülebilir beslenme yöntemlerini ve diyetleri tercih ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sosyal medyada sıkça karşılaşılan detoks içecekler ve kürler hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum efendim.
Detoksifikasyon vücudumuzun karaciğer ve böbrekler aracılığıyla zaten gerçekleştirdiği bir döngüdür, bir süreçtir.
Hı hı.
Antioksidan açısından zengin besinlerle, fenolik bileşiklerle bunları desteklemek olumlu bir etki verir bize. Mesela fenolik bileşikler açısından zengin olan sebze ve meyvelerde serbest radikalleri etkisiz hale getirerek oksidatif stresi azaltabiliyor.
Hı hı.
Karaciğer ve böbreklerin yaptığı bu işlemi hızlandırabiliyor, evet, ama bunun fazlası bu sefer karaciğer ve böbreklerin işlevini yerine getirmemesinde sıkıntı yaratıyor.
Hı hı.
O yüzden hani fazlası olmadığı sürece kullanılması normaldir. Ama tabii ki de nasıl desem ticari anlamda sunulan detoks kürleri bilimsel bir dayanağı yoktur ve tabii ki de önermiyoruz.
Evet. Çok dikkat.
Çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Şöyle sisteme, yani daha doğrusu piyasaya sürülen çok fazla detoks çayları, detoks kahveleri var. Bunların kesinlikle inanılmaması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Önermiyoruz yani.
Evet, çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Psikolojik ve psikoloji ve beslenme alanlarında birlikte çalışması gerektiğini düşünüyor musunuz efendim?
Kesinlikle psikolojiyle beslenme beraber çalışması gereken iki multidisipliner yaklaşım aslında.
Hı hı.
Çünkü duygusal yeme, yeme bozuklukları, strese bağlı kilo sorunları yaşayan bireylerde hem psikolog hem de bir diyetisyen aracılığıyla girilen süreç daha olumlu sonuçlar doğuruyor. Bunun için birçok diyetisyen psikologla beraber çalışıyor. Bunu öneriyoruz.
Hı hı. Koordineli olarak çalışıyor.
Evet.
Evet efendim. Beslenme ve ruh sağlığı üzerindeki etkisi hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Beslenmenin ruh sağlığı üzerindeki etkisini mikrobiyota, bağırsak ve beyin ekseni üzerinden açıklayabiliriz.
Prebiyotik ve probiyotikler bağırsağımızdaki mikrobiyotaları, sağlıklı mikroorganizmaları destekleyerek aslında serotonin artımına, serotonin üretiminin arttırılmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden bağırsaklarımız her zaman çok önemli, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında bağırsak ikinci beyin olarak geçiyor. Bunun denmesinin sebebi serotonin hormonunun %90'ının bağırsaklarda sentezlenmiş olması. Bunları destekleyecek birçok besin var. Prebiyotik ve probiyotik açısından zengin olan kefir, yoğurt, lahana turşusu gibi besinler ruh sağlığımız açısından çok iyi olur. Çünkü aslında bağırsak mikrofloramızı destekler. Aynı zamanda magnezyum açısından zengin olan besinler var. Bunları da kullanmak her zaman tabii ki de bu eksendeki yani güzel yardımcı olur.
Evet, anladım. Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim.
Hangi besinler ruh halini olumlu yönde etkileyebilir diye bir soruyla devam edelim.
Şöyle söyleyebilirim. Omega 3 yağ asitleri açısından zengin olan somon, ceviz gibi besinler bizim ruh sağlığımızı olumlu yönde etkileyebiliyor. Aynı zamanda magnezyum açısından zengin olan koyu yeşil yapraklı sebzeler stresi azalttığı için ruh sağlığımıza iyi geliyor. Aynı zamanda serotonini de arttırıyorlar.
Hı hı.
Triptofan açısından zengin olan hindi, süt, muz ve benzeri besinler de aslında bağırsak sağlığımıza hem iyi gelerek hem de yine serotonini arttırarak güzel bir sonucu elde etmemize yardımcı oluyorlar. Yani ruh sağlığı açısından kullanılabilecek besinler.
Evet. Duygusal yeme bozuklukları ile ilgili düşük enerji ve motivasyon problemi yaşayan bireyler için önerileriniz nelerdir diye bir soru yönelteyim.
Hı hı. Şöyle bir şey var. Duygusal yeme sorunlarında aslında ilk önceliğimiz farkında olmak. Farkındalık çok önemli. Aslında farkında olduktan sonra süreci başlatabiliyoruz biz. Çünkü farkında olduğumuz zaman aslında bilinçli yeme yöntemlerini bu sefer uygulama aşamasına geçebiliyoruz. Bunun süreci şu şekilde planlayabiliyoruz. Ne zaman duygusal açlık, ne zaman fiziksel açlık çektiğimiz yönünde bir şey oluyor artık. Hani bunun farkına varıyoruz. Tabii ki bu süreci bir psikolog ve diyetisyen eşliğinde devam ettirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü duygusal yeme ne kadar beslenmeyle alakalı bir sıkıntı gibi gözükse de aslında buzdağının görünmeyen kısmında psikolojik sorunlar yatıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun derinine inmediğimiz zaman sadece yüzeysel olarak çözmüş oluyoruz.
Evet. Burada psikolojik destek çok önemli diyorsunuz.
Evet, aynı zamanda egzersiz, meditasyon, farklı işlevler de aslında insanın hem ruh sağlığını beslediği için bu duygusal yeme, yeme bozukluğu gibi sorunları da başa çıkmada çok yardımcı olabiliyor.
Uzman desteği. Evet. Çok teşekkürler Seda Hanımcığım.
Rica ederim.
Evet, beslenmenin depresyon ve anksiyete üzerindeki etkileri hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Düşük glisemik indeksli karbonhidratlar kan şekerindeki ani dalgalanmaları engeller. Bu da aslında bizim ruh sağlığımızdaki bu ani, bu bir anda mutlu olup bir anda mutsuz olma durumlarımızı bir nebze de olsa şeyde tutabiliyor.
Hı hı. İnişler çıkışlar diyorsunuz.
İnişler, çıkışları, daha dalgalanmaları daha stabil hale getirebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Omega 3 yağ asitleri açısından zengin olan besinler, aynı zamanda prebiyotik ve probiyotik açısından zengin olan besinler, bunların hepsi de ruh sağlığı açısından bize iyi gelen besinlerdir. Bunları tavsiye edebilirim.
Evet, çok teşekkürler efendim. Yeme, beslenme ve fitoterapi arasındaki ilişki hakkında ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Fitoterapi dediğimiz şey bitkilerle beslenme tedavisidir aslında. Ve fitoterapi aslında beslenme durumumuza, diyetimize yardımcı bir rol sağlar. Bunu kullanmamız çoğu zaman faydalı olur. Ama tabii ki de fitoterapi ne kadar bitkisel desek de bunları bir uzman tarafından, uzmanla beraber çalışılarak yapılmasını öneriyorum.
Hı hı. Evet, çok kıymetli bu da.
Hı hı.
Yani kişiler kendi kafalarına göre ya da herkese tavsiye edilen diyetleri kendisinde denememeli diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Bir uzman eşliğinde.
Çünkü her insanın, her bireyin vücudu farklıdır. Kronik hastalıkları, vücudun çalışma mekanizması çok daha farklı ilerlediği için size iyi gelen bir bitki ya da fitoterapik bir tedavi yöntemi bana iyi gelmeyebilir.
Hı hı.
Aynı zamanda mutlak surette kullandığınız bir normal tedavi yöntemi varsa modern tıp üzerinden, onların da çelişmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani o yüzden bir uzmanla beraber ilerlenmesi çok daha doğrudur.
Evet. Bitkisel takviyeler ve gıdalarla ilgili danışanlarınızdan sıkça aldığınız sorular nelerdir?
Aslında en sık aldığımız sorulardan biri, mesela şu an popüler olan zerdeçal, zencefil gibi bitkiler var. Bunların antioksidan özellikleri ne kadar yüksek olup olmadığı, hani gerçekten denildiği kadar etkili mi?
Hı hı.
Yoksa yeşil çayın metabolizmayı hızlandırmada bu kadar etkisi var mı? Onun dışında bu besinler mesela kefir bu zamanlarda çok fazla öneriliyor.
Hı hı.
Yani kefirin prebiyotik ve probiyotik açısından ne kadar zengin olduğu, hani bunların işe yarayıp yaramadığı yönünde çok fazla şeyler var. Geri dönüşler var. Çünkü diyetlere bunları biz ekliyoruz.
Hı hı.
Hani herkesin diyeti farklıdır ama herkese kendine nasıl desem vücuduna göre eklen.
Kendine özel.
Aynen o şekilde.
Kendine özel olmalı. Evet hocam.
Hı hı.
Çünkü hiçbirinin metabolizması aynı değil.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Aynı değil. Onun için vereceği tepkiler, reaksiyonlar da farklı olacaktır.
Farklıdır.
Çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Alternatif tıbbın, özellikle de fitoterapinin diyetisyenlik uygulamalarındaki yeriyle ilgili bir soru yöneltmek istiyorum efendim.
Şöyle söyleyebilirim. Alternatif tıp hiçbir zaman modern tıpla bence çelişmemesi gerekiyor. Ortak bir şekilde ilerlenmesi her zaman çok daha güzel sonuçlar verir. Şu an baktığımızda dünyada, Çin'de, Amerika'da, Almanya'da fitoterapi normal tıp derslerine dahil edilmiş durumda. Şu an nasıl ki ülkemizde de yavaş yavaş bunların eğitimi veriliyorsa hani modern tıpla çelişmeyecek şekilde beraber ilerlemesini ben çok doğru buluyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, çok önemli. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için hangi bitkisel ürünleri öneriyorsunuz diye bir soruyla devam edelim.
Hı hı. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek aslında o kadar çok bitki var ki. Bu bitkilerden saymamız gerekirse ekinezya, kuşburnu, zencefil, zerdeçal gibi besinler bizim bağışıklık sistemimizi çok güçlendirir.
Hı hı.
Özellikle zerdeçal dediğimiz kullandığımız baharatın içerisinde bulunan kurkumin bileşeni antioksidan ve antiinflamatuar etki olarak çok yüksek bir etkisi var.
Hı hı. Kurkumin hocam şey mi? Zerdeçalın aktif bileşeni.
Aktif bileşeni olarak geçiyor. Evet ama zerdeçalı tek başına kullandığımız zaman biyoyararlanımı çok düşüktür.
Tamam.
Bu yüzden ya karabiberle beraber kullanmamız gerekiyor ya da herhangi bir yağ ile, zeytinyağı olur, Hindistan cevizi yağı olur, bir yağ bazlı kullanmamız her zaman bu biyoyararlanımı en üst seviyeye taşıyabiliyor.
Aktif hale getirecektir. Evet.
Aynen öyle.
Alternatif tıp ve modern tıbbın birlikte çalışması hakkındaki düşünceniz. Biraz evvel söylediniz ama bunu biraz daha açalım isterseniz.
Hı hı. Alternatif ve modern tıp beraber çalıştığı zaman aslında mesela bir hastanın kronik bir hastalığı olduğunu düşünün.
Hı hı.
Bu hastalığı hem modern tıp açısından ilaçlarla desteklerken aynı zamanda alternatif tıpla alakalı bir şekilde desteklediğimiz, ilerlettiğimiz zaman çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Aynı zamanda hiç hastalık olmadığı zaman şöyle düşünelim, en başta vücudumuza bitkilerle güzel bir şekilde hazırladığımız zaman aslında hastalıklar gelmeden önce çok güzel bir şekilde vücudu tedavi etmiş oluyoruz biz zaten. Vücudu hastalıklara karşı hazırlamış oluyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden fitoterapi aslında modern tıp açısından da çok kullanışlı bir tedavi yöntemi.
Şey diyebilir miyiz hocam?
Çünkü
Koruyucu hekimlik diyebilir miyiz?
evet, koruyucu hekimlik tabii ki de.
Evet.
Öncesinde bunu yapmak çok faydalıdır.
Evet.
Buna başvurmalıyız. Bu yöntemleri kullanmalıyız. Uzun zamandır gelen bir şeyi var aslında Tibet, Çin tıbbından gelen bir süreci var. Çok Almanya'da, Amerika'da kullanılıyor. Ülkemizde de çok daha fazla kullanılacağını düşünüyorum ve başlandı da kullanılmaya.
Başlanıldı değil mi?
Hı hı.
Hastanelerde birimler açıldı mı hocam?
Evet. Hı hı. Ya şöyle tam olarak mesela şey yapmasak da yavaş yavaş bunun eğitimleri normal doktorlara da verilmeye başladı.
Evet. Hı
Aynı zamanda mesela hacamat olsun, akupunktur olsun, bunları da artık modern tıp doktorları da öğrenip kendileri uyguluyorlar.
Hı hı.
Yani modern tıbbın içine aslında alternatif tıbbı entegre etmeye başlandı.
Evet.
Hı hı.
Bu yüz güldürücü bir sonuç.
Evet, çok güzel.
Evet. Şimdi kronik hastalıklarla ilgili diyabet ve hipertansiyon, fitoterapiyi nasıl değerlendiriyorsunuz diye bir soruyla da devam edelim mi?
Hı hı.
Evet.
Kronik hastalıkların beslenmesinde aslında fitoterapinin kullanılması çok güzel. Mesela bir diyabet hastasında çemen otunun kullanılması kan şekerini dengede tutmada çok önemli bir rolü vardır. Aynı zamanda hipertansif bir hastanın sarımsak ekstresi kullanması da vücudu dengede tutmada çok önemli rolleri vardır.
Hı hı.
Ama tabii ki de bunları yaparken hiçbir zaman şey yapmamamız gerekiyor. Mevcut protokol uygulanan protokolü çiğnemememiz gerekiyor. Yani bitkiler ne kadar zararsız olarak görünse de nasıl ki ilacı zehirden ayıran şey dozsa bitkiler için de bu geçerlidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Normal mevcut tedavi yöntemine zıt gitmeyecek şekilde kullanılmasını öneriyoruz.
Evet. Önemli tabii ki. Yani hasta tedavisini alırken bir taraftan hani normal ilaç tedavisini aksatmadan bunlara da devam etmeli diyorsunuz, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Aynen öyle. Aynı zamanda çünkü bazı bitkiler sentetik bazı ilaçlarla beraber ciddi reaksiyonlar veriyor. Biliyoruz bunları.
Hı hı.
O yüzden bu konuda çok dikkat etmemiz gerekiyor ve hekimler ve doktorlarla beraber çalışılması, uzmanlarla beraber bu süreci ilerletmemiz gerekiyor. Yoksa sosyal medyadan ya da dışarıdan duyduğumuz çok fazla bilgi var ve her bilgiyi uygularsak aslında faydası olan bileşiklerden bile zarar görmemiz çok mümkün.
Evet. Mümkün. Evet.
Evet.
Evet hocam. Son olarak sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemek isteyenlere önerileriniz nelerdir diye bir soru yöneltelim.
Öncelikle söyleyebileceğim şey bedenimizi tanımak. Herkes kendi vücudunun doktorudur. Bu yüzden bedenimizi tanımak her şeyin başında gelir. Sentetik ilaçları hemen elimizin altında ulaşılabilir diye her şekilde kullanmayı değil de aslında öncelikle kendimizi tedavi etme, birey olarak hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendimizi sağlıklı bir hale getirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Kilo açısından baktığımız zaman aldığımız enerjiyle gün içerisinde harcadığımız enerjiyi bir olarak tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu en önemli noktalardan birisi. Aynı zamanda spor, egzersiz, meditasyon, bunlar da insanın hem zihinsel olarak hem de bedensel olarak çok güçlendiren
Etkenler.
etkenler. Bunların hepsini yapmak çok güzel oluyor, çok etkili oluyor. Aynı zamanda gün içerisinde hareket seviyemizin arttırılması, su tüketimi, bunların hepsine çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet, düşünce yapısı da aynı değil mi?
Paket, aynen öyle.
Evet, düşüncemiz de.
Çok fazla paketli gıda tüketmememiz gerekiyor. Günümüz şartları çok fazla hani yiyemesek, tüketemesek de bunları şey yapmamız lazım. Hani çok fazla onlara yönelmememiz lazım. Bu şekilde.
Evet. Toparlayacak olursak efendim.
Yani toparlayacak olursak dengeli bir beslenme, sürdürülebilir beslenme aslında insanın için en iyisi. Diyete girdim değil de ben sağlıklı yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Sağlıklı bir hayatım, sağlıklı bir zihnim olsun istiyorum diye yola çıkmak gerekiyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Çok kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, izleyenlerimizle paylaştınız.
Rica ederim.
Seda Solak Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Programımıza katkılar sağladılar efendim. Bir başka geniş açıda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.